Bu çok iyi bir haber işte. Umduğumdan daha kolay olacak bu iş. Bir an önce tepeye ulaşmaya bakalım. Kuvvetlerimiz yukarıdaki tepeyi ele geçirirlerse işte o zaman biter Türklerin işi.
Vay canına. Tahminimde yanılmamışım. İngilizler buradan da çıkarma yapmışlar. Askerler durun. Neden siperlerinizi terk ettiniz? Niçin kaçıyorsunuz?
Kumandanım düşman. Çok sayıda düşman geliyor kumandanım.
Düşman mı geliyor? Düşmandan kaçılmaz.
Kumandanım mermimiz bitti kumandanım mermimiz bitti.
Askerler, öyleyse ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Unutmayın ki bizler ölünceye kadar geçen sürede yerimizi başka askerler ve komutanlar alabilir. Geri dön! Hücum! Burada benimle beraber muharebe eden kahraman Türk askerleri. Aylardır süren düşman taarruzlarını büyük bir cesaretle püskürttünüz. Vatanımıza kasteden bu istilacılar topluluğu şimdi yeniden büyük bir hücum hazırlığında. Erler, bize verilmiş olan bu namus ödevini yerine getirmek için bir an bile duraksamayın. Bu zor vazife üzerimizdeyken istirahat uykusu aramanın, bu istirahatten yalnız bizim değil, bütün milletimizin ebediyen yoksun kalmasına sebebiyet verileceğini hepinize hatırlatırım. Bütün arkadaşlarımın aynı fikirde olduklarına ve düşmanı tamamen denize dökmedikçe yorgunluk eseri göstermeyeceklerine şüphem yoktur. Gazanız mübarek olsun.
Canımız vatana feda olsun! Canımız vatana feda olsun! Canımız vatana feda olsun! Canımız vatana feda olsun! Canımız vatana feda olsun!
Asil İngiliz evlatları, gösterin kendinizi! Hücum ileri!
Ateş emrini almadan kimse ateş açmasın. Acele etmeyin. Düşmanın yaklaşmasını bekleyin.
Hücum ileri! Saldırın!
Atış serbest! Ateş!
Duraksamayın, ileri! Hücum!
Ateş! Ateş edin, göz açtırmayın!
Düşman istihkamlarımıza oldukça yaklaştı. Subaylarımıza söyleyin, derhal askeri karşı hücuma kaldırsın. Acele etsinler. Düşman siperlerimiz...
Çanakkale içinde ayna.